Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sil Baştan serisinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet, en son ne yapmıştık? İsterseniz hemen bir ona göz gezdirelim. Onun öncesinde daha fazla Sil Baştan için mutlaka ama mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok sev seviyorsunuz, çok fazla istiyorsunuz. Bundan dolayı ben de elimden geldiğince sık sık getirmeye çalışıyorum. Zaten siz de fark etmişsinizdir. E dediğim gibi devamlı da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. En son sanırım şuradaki havanı basmıştık dördüncü seviyeye. Onun dışında bu arada şu oyunun görselleri mi değişmiş ya? Bilmiyorum, fark ettiniz mi arkadaşlar? Böyle sanki havada duruyorlarmış gibi geliyor bana. Yani çimene bağlı değil de böyle havada duruyorlarmış gibi geldi. Anlamadım. Farklı bir olay oldu benim için. Her neyse, buradaki okçu kulesini bastık. Ben videoda ilk okçu kulesi demişiz, demişim altın seviye için, ancak onun, onun öncesinde burada basmışız zaten bir sürü. O biraz fail olmuş zaten, videoda da yazmıştım. Sanırım bir de hava savunması basmıştık. Aynen öyle. Ben bölüm dışında birkaç bir şey daha basmıştım zaten. Şimdi bu bölümde de yine laboratuvarımıza boş şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, öfkeyi mi basalım? Yok ya, aslında öfkeye hiç gerek yok şu anda. Dev mi bassak yoksa buradan Goblin mi bassak? Bence dev basalım arkadaşlar. E, ondan da bir an önce kurtulmuş oluruz. Hemen bölüm başında basalım dilerseniz, daha fazla uzatmayalım. üç günlük bir süresi varmış, yedi yüz elli bin iksir istiyormuş. Hemen bunu da basıyorum, gördüğünüz gibi e, üç günlük süresi başlamış oldu şekilde. Onun dışında ben bu bölümde şu klan kalesini basmak istiyorum arkadaşlar. Bu da yirmilik olsun ki yavaş yavaş bu hesabımda da klan savaşları videolar çekmek istiyorum. Köyüm nasıl yediği için nasıl savaşmalısınız, nasıl yapmalısınız? Bunda sorular arasında vardı zaten, yapar mısın tarzında. Bunu da bir önce yapmak istiyorum. Bundan dolayı onu da bastım. Onun dışında ben bu bölümde e, şuradan kaynaktan kara iksir deposunda basmayı istiyorum arkadaşlar. E, çünkü bir önce onu da yapalım ki kralımızda alma vakti geldi diye düşünüyorum ben bu hesabımızda. Onu da bir önce hallederiz. Yalnız umarım gerekli iksiri yapabiliriz. Bunu da toplayayım dilerseniz hemen iki yüz bin falan bir iksir almamız gerekiyor. Her neyse, çok fazla konuştum. E, bölüm her bölüm başında zaten alışmışsınız arkadaşlar. E, ne yapacağımız hakkında böyle kısa bir duyuru yapıyorum ki e, yani sıkıntı olmasın ilerleyen dakikalarda, direkt ne yapacaksak yapalım bölüm sonunda. Burada zaten başarımız varmış. Birlik imhacısı diyor. Çok çok oyunculu savaşlarda iki yüz elli inşaat kuvveti yok et. on taş aldık arkadaşlar. Buradan da dört yüz yirmi dokuz taşımız oldu. Bir soru sormuştum geçen bölüm müydü, ondan önceki bölüm müydü hatırlamıyorum. Bölüm içerisinde arkadaşlar hızlanma yapıp ganimet kasalım beraber. E, yani taş alamam maalesef. Bundan dolayı e, yani taşımız biraz daha azalacak. Ancak zaten usta ligine falan çıkmadan taş almamız, daha doğrusu beşinci inşaatçı almamız çok zor. Bundan dolayı tamamen size bırakıyorum. E, dilerseniz hızlanma yapabiliriz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Sizlere soruyorum arkadaşlar. Umarım cevaplarsınız bunu. Her neyse arkadaşlar, daha fazla konuşmayayım. Çok fazla konuştum. Kusura bakmayın. Hemen ilk saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk saldırı tekrarımızda gördüğünüz gibi köyümden sekiz çıkmıştı karşıma.
Ve fen olmayan da bir ganimet vardı. Özellikle iksir biraz daha cezbedici bir miktardı. Kara iksir de güzeldi. Bundan dolayı bu köye saldırdım. Zaten artık açtığınız düzen çoğunuz da biliyorsunuzdur. Barbar okçuyu geniş bir şekilde köyün etrafına yayıyoruz. Köyüm nasıl da aldım? E, al, alamamışım. Vazgeçmişim, almamışım. <laughs> Önemli değil zaten. Bir an can çok fazla deyince aldım sandım. yüz otuz üç bin altın, iki yüz otuz bin iksir, dört yüz beş kara iksir aldık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu saldırı tekrarımıza da gördüğünüz gibi köyüm nasıl yediye saldırım. Bunun ganimeti biraz daha güzeldi. Altın yönünden. Ee, öyle bir köydü zaten, görüyorsunuz. Allah'tan böyle e, toplayıcılar mesela yükseltmiş de bize güzel bir ganimet sağlamış arkadaş. Sağ olsun, var olsun. Bu şekilde bu köyden de güzel bir ganimet alacağız. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar, sıkılmamanız adına, zaten basit saldırılar olduğu için farklı saldırı yok maalesef. iki yüz kırk yedi bin altın, yüz doksan dört bin iksir aldık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Az önce konuşamadım, fark etmişsinizdir arkadaşlar. Hemen geçmek istedim. Evet, bu köyde de muhteşem bir rakamdı. İkisinden de güzeldi arkadaşlar. Yine öyle bir köy. Ee, öncelikle dışarıdaki birkaç tane havandır falan, onları aldım ki sıkıntı yaşatmasın bize. Bir tek buradaki iki tane gördüğünüz gibi altın madeni vardı. Bunlar daha doğrusu şuradaki biraz problemli. Çünkü önde bir sürü birim vardı ancak o, ordum güzeldi arkadaşlar. Yani yeterli miktarda askerim vardı. Bundan dolayı pek fazla sıkıntı yaşamadık. E, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani yukarıdan zaten bıraktım birimlerimi. İlerliyorlar merkeze doğru, daha doğrusu e, altın madenine doğru. Bu şekilde de buradan tüm ganimetini aldık. Sadece yirmi altı altın ve on altı kara iksir kalmış. O da olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. iki yüz seksen üç bin altın, iki yüz seksen bin iksir aldık. Hemen dönüyoruz köyümüze. Hemen bakalım ne yapalım. Şuradan ben hemen aramaya başlayalım. Aramaya başlamak istiyorum dilerseniz. Konuşamadım yine nedense. Bazen böyle olabiliyor. Evet, arayalım bakalım. Umarım güzel bir ganimet buluruz bu saatlerde. Yine yedi buçuk civarlar şu anda. E, akşam. Bakalım güzel bir ganimet bulabilecek miyiz? Bulamazsak zaten ben yine tek başıma aramaya <laughs> devam ederim. Hiç bulamazsak artık canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç bulamayacağımızı sanmıyorum. Çünkü ganimet ciddi anlamda güzel bu aralar. Umarım nazar değmez. Ee, evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim, hemen konuşalım bir yandan da. Evet, dün bir video yayınladım arkadaşlar Clash Royale ile ilgili. Bilmiyorum bu videonun öncesinde midir artık. E, duruma bağlı ama muhtemelen bundan önceki videodur. E, zaten sağ buton, sağ üst butondaki arkadaş i butonu var ya. Konuşamadım yine nedense <laughs> böyle oluyor, Allah Allah. Bugün böyle bir üstünde bir aksilik var arkadaşlar. Sağdaki i butonuna basarak o videoda gidebilirsiniz. Clash Royale'de efsane bir kart çıkarttık. E, çıkarttım daha doğrusu, hem de ücretsiz sandıktan, yani oyunun bana verdiği sandıktan para harcamadan gerçekten çok güzel bir olay oldu. Güzel de bir montaj falan yaptım ona. Onu da izler beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, birkaç tane de köy beraber bakalım arkadaşlar. Tısladım bu arada. Son üç köyümüz olsun o zaman derken wow. üç yüz elli bir bin altın, üç yüz altmış altı bin iksir nedir ya?
Uf, şu anda biraz sakin olalım. Ve gayet güzel bir ganimet alacağız. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle buralara birim bırakıyorum. Şöyle şunları da bırakayım arkadaşlar. Yavaştan temizliğe temizliğe ilerleyelim. Şuradaki topu vesaire yıkarsak güzel olur. Gerçekten güzel ganimet aldık, alacağız arkadaşlar. İnşallah sıkıntı yaşamadan. Şimdi şurayı biraz temizleyelim. Aynen. Şurayı almak istiyorum ben. Bir yandan da şurayı da tabii ki temizlemeden olmaz. Burası küsmesin değil mi arkadaşlar? <laughs> Güzel bir şekilde burayı da temizleyelim. Hadi bakalım. Tamam, Tesla da çıksın. Sıkıntı yok. Havanlar da aslında köy düzeni fena değil ancak öyle bir köy zaten, sıkıntı yok. Evet. Rahat bir şekilde alacağız gibi. Oo, bu arada depolarla vesaire de ganimet varmış bu arkadaşlar. Onları alabilir miyiz acaba? Hemen onun peşine düştüm biraz. Şöyle yavaştan temizlemeye çalışalım bakalım. Hadi. Klan kalem de kullanırım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Nedense şu anda biraz yavaş konuşuyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Odaklanma arkadaşlar. Ee, almaya çalışıyorum. Ganimetini zaten görüyorsunuz. Evet. Yani olmayan bir rakam aldık zaten. Bundan sonrası da kalırsa kalsın. Yapacak bir şey yok. Klan kalemde yolladım. Orada da okçular varmış. Tek hamlede ölmeyin bari. Hah, güzel. Aynen. Güzel bir ganimet aldık arkadaşlar. Savaş bitir diyorum. Kupa da kazanmışız. Çok güzel. iki yüz doksan yedi bin altın, iki yüz doksan üç bin iksir, iki yüz elli kara iksir aldık. Hemen savaş bitirelim. Gerçekten güzel bir ganimet aldık. Canlı saldırıya değer bir saldırı oldu. Değer bir ganimet oldu diyebilirim. Şimdi ne yapalım? Bölüm de çok kısa oluyor arkadaşlar. E bundan dolayı ne yapsam bilemedim şu anda. E şöyle şunu çekeyim, bir ordumuzu basalım ama bir saldırı da yapabiliriz. Duruma bağlı. E bunun sırasında ben birkaç tane savunma izleteyim size. Artık siz de alıştığınız bölümlerin içerisinde biraz daha savunma izletiyorum arkadaşlar. Bu arada köyüm nasıl yedi için de bir düzen yapacağım tabii ki. Sadece şu savunma alan vesaire bir toparlanmasını istedim. Muhtemelen bir iki güne e, köyüm nasıl yedi için de güzel bir düzen videosu gelebilir. Bunu da e, hemen duyurusunu yapmış olayım buradan. Evet, ne yapalım, hemen birkaç tane savunma izleyelim. Şu bayağı da benden ganimet de alıyorlar ya. Harbiden arkadaşlar iki yüz binlik iki yüz binlik falan. Adamlar devle saldırıyor. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar ona maalesef. Biz de güzel ganimet teklif ediyormuşuz bu arada. Onu da görmüş olduk. Nereden saldırıyor? Ha, yukarıdan. Bu sefer bu arkadaş biraz daha düzenli saldırmış. Nereden saldıracağını bilen bir arkadaşmış bu. Oradaki Tesla'ların falan bayağı oyalamış ancak şifa büyüsü olduğu için rakipte hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Gördüğünüz gibi devleri aynı canla devam ediyor. Orada çift e, büyücü kulesinin bile faydasını görememişiz. Klan kalesi vesaire çıkmış ancak dediğim gibi şifa büyüleri oldukça etkili olmuş bizim köyümüzde. Devlerine karşı yapa-, yapabileceğimiz bir şey kalmamış arkadaşlar. Tek ümidim oradaki büyücü kuleleriydi. Onlar da bir şey yapamayınca zaten yüzde yüze doğru gidiyor maalesef. Yapacağımız hiçbir şey yok. Köy düzeni de kötü arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok maalesef. Hemen dönüyorum. Bir, bir tane daha saldırı izleyelim. Ondan sonra birimlerimizi basıp bölümü kapatalım.
Ee, bu sefer başarılı bir saldırı yok mu ya? Yok, o kupa düşmüş. Sanırım baş-, başarılı bir saldırı yok. Son olarak az önce gelmiş, iki saat önce gelmiş. Az önce de bayağı bir şey olmuş. Ölü bir haldeymişiz. Yani ölü bir köy halindeymişiz. Bayağı da ganimet yine teklif ediyormuşuz. Bu sefer büyücülü müyücülü gelmiş ya. Adamlar ne ordularla geliyor. Biz de yavaş yavaş bu ordulara geçelim arkadaşlar yani. Vakti gelmiş gibi duruyor. Evet, şifa büyüsü attıktan sonra zaten devlerin canı fulleniyor. Hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Orada fail bir e, bırakım olmuş. Ben de arada yaptığım bir e, durum bu. Bu arada saldıran bir köy nasıl sekiz ya. Birimler köy nasıl yedi kıvamında ama kralı altı level. Bayağı krala çalışmış. Büyücülerini kullanmamış bile adam bizi bildiğiniz rencide etmiş arkadaşlar. Evet, buradan da iki yüz doksan yedi bin altın, iki yüz otuz dokuz bin iksirimizi almış. Gerçekten güzel bir ganimet vermişiz yine. Her neyse arkadaşlar. Dilerseniz şuradan neydi, neye basacaktık ya iksirle? Unuttum şimdi. Biz iksirle bir şey basacaktık. Allah Allah. Vallahi billahi unuttum. Biz iksiri niye kullanacaktık arkadaşlar? Yemin ediyorum şu anda unuttum arkadaşlar. altı yüz bin hatta istiyordu. Ne istiyordu ya altı yüz bin? Ben hemen şunu bulmama bayağı fail'li bir durum oldu şu anda. Ne altı yüz bin istiyordu ya? Ya bilir miyiz falan diyordum hatta. Şöyle birimlere basmak mal gibi kaldım şu anda, <laughs> affedersiniz arkadaşlar. Tamam, bunu basacaktık. Onun dışında ne dedik? Ee, bunu basma. Bu altı yüz bin değil. Bunlar zaten bastık. Allah Allah. Şu anda yani ne olduğunu siz biliyorsunuz ancak ben bilmiyorum. Şu anda mal gibi ekrana bakıyorum. Tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tövbe tövbe. Neyse. Unuttum arkadaşlar. Ha, şimdi aklıma geldi. Birçoğunuzun sesini duyar gibi oldum arkadaşlar. Kara iksir deposu, kara iksir deposu diye bana oradan bağırdığınızı hissettim ancak bir türlü aklıma gelmedi. Alanda da arıyorum. Bir şey yok altı yüz binlik falan. Kara iksir deposunu basacaktık. Bunu tamamen unuttum ben. Hemen basamadım. Bakıyorum bir şey basacaktık da ne basacaktık bir türlü aklıma gelmedi. Allah'tan e, son anda düşündüm, aklıma <laughs> geldi arkadaşlar. Her neyse bayağı bir failli oldu, kusura bakmayın. Hemen basıyorum, bir günlük depo sesi varmış. Söylemeyi de unuttum. E, altı yüz bin iksirimizi yatırdık bunu hemen. Şimdi ne basalım? Onun dışında zaten şu havanımızı da beşe basalım bence arkadaşlar. Bunlar beş, bu küsmesin, bu küçük kardeş olarak kalmasın burada. sekiz yüz bin altın istiyormuş. dört yüz, dört gün süresi var. dört yüz bin diyordum. dört günlük bir süresi varmış. Saniye başına hasar yediden sekize çıkıyor da bayağı da vuruyor yani. Bu nasıl bir oran ben anlamadım. Her neyse dokuz yüz on iki bin altınımız kaldı ve iki inşaatımız kaldı. Tabii ki buradan bunu basmayı ihmal etmeyeceğim ben. Bir günlük bir süresi varmış. Birlik kapasitesi on beşten yirmiye çıkacak. Yani ejder alabileceğiz artık. Yavaş yavaş e, buradaki kışlamdan da ejderi açtıktan sonra o bu arada kışlardan da ejderi açmamız bayağı uzun sürecek gibi duruyor. İki, iki kere yükseltme yapmamız gerekiyormuş. Bunu da şimdi fark ettim. Her neyse.
Dediğim gibi canınız klan savaşlarıdır, klan savaşlarıdır gelebilir bu, bu hesabımda da. Hemen bunu da basıyorum, bir günlük süresi var dediğim gibi. Şimdi yüz on iki bin altınımız kaldı. Bu arada seksen bin değilmiş o ya, sekiz yüz binmiş. Ben bir bölümde daha bu şekilde fail yaşamıştım. Allah'tan sekiz yüz bin iksirimiz varmış arkadaşlar. Altınımız varmış. Ee, bir bölümde bilmiyorum hatırlayanınız var mıdır? sekiz yüz bin değil de ben seksen bin olarak okumuştum ve paramızın çoğunu duvara yatırmıştık ve e, kalmıştık arkadaşlar. Basamamıştık klan kalesini. Bu da böyle bir anımdır. Niye anlattıysam onu da bilmiyorum. <laughs> Her neyse. yüz on iki bin altından ne basacağız şimdi? Ben bunu planlamamıştım. Evet, basacak da bir şey yok bu arada yalnız. Sadece kışla basabiliriz. O da iksirle. Ordum kaç oldu ya? elli yedi. Hemen bununla bir tane saldırı yapalım. Ee, umarım bir alabileceğimiz köy çıkar. Güzel bir altın alabilecek. Çünkü böyle boş boş bir şey de basmak istemiyorum son hakkımızda. Ve ikinci aramada çıkan ganimet bu arkadaşlar. Ancak alabilir miyiz? Ben hiç bilmiyorum. Şimşekleri kullanacağım. Bunu söyleyeyim önden, kızmayın bana. Çünkü altına ihtiyacım var. Evet, şuradan üsttekini alalım en azından. Diğerleri şimşekle vesaire hallederiz. Şöyle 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 ben şimşekleri yayacağım arkadaşlar. Güzel de bir görüntü oldu orada. Oo, bir sürü altını aldık zaten oradan. Kalan birliklerimize de şuradan iksir alalım. En azından ee, nedir? Büyülerin maliyetini falan karşılamış oluruz bu şekilde. Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar savaş çıkarttık. Hemen savaşı bitiriyorum. Buradan da hızlıca yüz elli altı bin altın, altmış yedi bin iksir aldık. Kupa kaybettik. Hiç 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 umurumda değil. Önemli değil. Hemen iki yüz elli, iki yüz altmış sekiz binlik bir altınımız varmış. Bununla ancak top basarsak, basarız arkadaşlar. Başka bir şey basamayız maalesef. İlk yedinci seviye topumuza da geçeceğiz sanırım. Bu sefer hata yapmayayım. Aynen öyle. İlk yedinci seviye topumuzu da bu şekilde basıyoruz. Bir günlük süresi varmış. Şekli falan da değişiyor. Bayağı yakışıklı oluyor. Hemen bunu da basıyorum ve bu şekilde bölümün sonuna geldik. Bol fail'lı, bol saçmalamalı, bol konuş konuşamadığım bir video oldu arkadaşlar. Söylerken bile konuşamadım. Umarım yine de beğenmişsinizdir. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir sizlere. Dediğim gibi daha fazla sil baştan serisi için de mutlaka ama mutlaka video beğenmeyi unutmayın. Varsa herhangi bir görüşünüz yorum olarak da yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.